İlkbaharda en erken çıkan bazı yabani ve faydalı bitkileri bu videomuzda sizlere tanıtacağız. Bunların kullanımı, özellikleri ve şifalı etkileri nelerdir? Doğada gördüğünüzde tanıyabileceğiniz şekliyle kısaca bu bitkilerden bahsedeceğiz. Hemen ilk bitkimiz arkadaşlar e, sakarca otu dediğimiz oldukça şifalı özelliği olan, toprak altında soğan e, oluşturan ve bu soğanlarıyla, yapraklarıyla birlikte yenen e, bir bitki. Bu daha çok Karadeniz bölgesinde bulunuyor. Hemen şurada e, ballı baba otu var. Pembe çiçekleriyle doğada ilkbaharda en erken çiçek açan bitkilerden birisi. Bu da yaprakları yeniyor. Soğuk algınlığı için kullanılabilir. Ve yabani marul, e, kıskıs otu olarak da bilinen lezzetli yapraklara sahip bir e, yabani bitki. Bunun da yaprakları tüketilebilme özelliğinde, özellikle yaprakları e, ishal tedavisinde de kullanılmıştır. Bu şekilde toplanabilir. Dikenli bir bitki, demir dikeni veya çoban kaldıran otu. Bu bitkinin de hem yaprakları tazeyken dikenler sertleşmeden ve aynı zamanda kökleri tüketilir, idrar söktürücüdür. Taze veya pişirilerek genç yaprakları tüketilebilir. Bakın şu şekildeki yapraklar yenebilir. Özellikle doğal alanlarda bulunuyor. Oldukça lezzetli olan e, iğnelik otu. İğnelik otunun yaprakları da aromatik, hoş bir aromaya, baharatlı bir yapıya sahip. Bakın hemen diken şeklinde oluşmuş meyveleriyle bitkiyi tanıyabiliriz. Bunun çok farklı türleri var. E, hepsi de aynı özellik göstermekte. Yenilebilir e, bir yapıda. Ayrıca e, bademcik iyileştirici, kalp sağlığını koruyucu, mideyi rahatlatıcı bir özelliği de bulunuyor bu şekilde. Ve arkadaşlar kutsal defne otu, e, basur otu da deniyor. Bu da e, yaprak ve çiçekleri işte arkadaşlar doğada zehirli bir özellik gösteriyor. Bunu tüketirken dikkat etmek lazım. Haşlamadan veya kurutmadan kesinlikle tüketilmemesi gereken zehirli bitkilerden birisi. En iyisi bu bitkiden uzak durmak. Burada da boynuz otu dediğimiz bir bitki var. Kanama durdurucu bir özelliğe sahip. Boynuz otunun da yaprak ve çiçekleri arkadaşlar bir havanda dövülerek e, lapa haline getiriliyor. Bu da alnına sürülerek migren ağrılarını dindiriyor ve burun kanamalarını da e, bunun suyu damlatılarak engellenebiliyor. Halk arasında bu şekilde kullanılmıştır. Erken ilkbaharda çıkan çok şifalı bir bitki yabani sarımsak veya bağ otu veya bağ sarımsağı. Sarımsakla soğan arası bir yapıya sahip. İşte yaprakları da soğana benziyor. Bakın topraktan söktüğümüz bir bitkinin e, taslağı, soğanı, yaprakları. Bu salatalara çiğ olarak e, konabilir.
Ve antioksidan kaynaklı bağışıklığı güçlendirici müthiş şifalı bir bitki pazarlarda da toplanıp satılıyor. Görmüş olduğunuz bu ilginç bitki de arkadaşlar bir süre sonra çam fidanına benzeyecek olan at kuyruğu otu veya kırk kilit otu, daha çok kemik sağlığını koruyan, saç ve tırnak e, sağlığında çok etkili olan, e, kurutularak şifalı çayı yapılan bir bitki. İlk dönemde bakın e, sporla ürediği için bu şekilde bir yapıya sahip. Daha sonra biberiye veya çam iğne yapraklarına benzer yapraklar oluşturuyor. Burada da arkadaşlar kabalak otu dediğimiz bir bitki mevcut. Kabalak otu da doğal alanlarda bulunuyor ve oldukça iri yapraklara sahip. Ortasında da e, yine bir çiçek kümesiyle bu bitkiyi tanıyabiliriz. Genellikle öksürük tedavisinde bunun yaprakları kullanılır. Spazm çözücü ve ağrı giderici özelliği de var. Yine kök, yaprak ve e, diğer kısımlar, çiçek kısımları kaynatılarak elde edilen su da terletici ve idrar söktürücüdür. Ayrıca yapraklarında kaba kulak tedavisinde kullanılmış. Bu nedenle kaba kulak otu da deniyor. Bu bitkiyi de bu şekilde doğada tanıyabiliriz. Hemen şurada da müthiş lezzetli, meşhur bir ot, hodan otu. Kaldırık, zılbıt, ispit, zembil çiçeği gibi isimlerle alınan çok lezzetli bir bitki. İşte yapraklanmadan önceki çok lezzetli kısımları çiçekleriyle beraber yemek yapımında kullanılıyor. Buna bağlı olarak yaprakları da ayrıca pişirilerek tüketilir. Ve hodan otu idrar söktürücü, astım, bronşit ve böbrek rahatsızlıklarına karşı kullanılan çok lezzetli bir ot. İlkbaharın en erken çıkan bitkilerinden ve çiçek açan yabani otlarından birisi hodan otunu da bu şekilde doğadan tanıyabiliriz. Hemen şurada da arkadaşlar yabani havuç otu. Ee, bakın yabani havuç otu baldırana benziyor. Dikkat etmek lazım. Ancak kök yapısı ve kokusuyla bitkiyi ayırt edebiliriz. Yabani havuç bitkisini de doğal alanlardan toplayıp yapraklarını maydanoz gibi kullanabiliriz. Ama bu kökü oldukça lezzetli ve bu da tüketilerek kullanılabilecek özellikle bu da doğal alanlarda yabani olarak yetişiyor. Ve ünlü melisa otumuz, melisa oğul otu da limon aromalı kokusuyla doğada yabani olarak yetişiyor. Bunun da toplanarak arkadaşlar özellikle sakinleştirici ve ruh halini düzenleyici, depresyon giderici bir çay olarak tüketebiliriz. Doğal alanlarda bu da yetişiyor.
Yine arkadaşlar doğal alanlarda özellikle ormanlık e, kısımlarında ve orman altlıklarında yetişen orman sümbülü. Orman sümbülü de e, zehirli özelliğe sahip. Çiçek, yaprak ve kök, soğan kısmı tüketilmez. Ancak süs bitkisi olarak çok güzel, ayrıca hoş bir kokuya sahip. Bunu bahçelerimize taşıyıp süs bitkisi olarak kullanabiliriz. Bu haliyle doğada yabani olarak yetişen e, ve orman sümbülü olarak bilinen bitki de bu şekilde. Evet değerli dostlar, e, bugünkü videomuzda bazı bitkileri tanıttık. Hemen şu da turna gagası otu, ses kısıklığına iyi gelen yaprak ve çiçekleri kaynatılarak kullanılan lezzetli bir bitki, e, şifalı bir bitki. Turna gagası otu da bu şekilde. E, yine arkadaşlar e, burada düğün çiçeğinin e, türlerinden birisi mevcut. İşte doğal alanlarda gördüğümüz bazı önemli bitkileri e, sizlere tanıtmaya çalıştık. Bakın melisa otunu da yine burada da bulduk. Yaprakları oldukça canlı, yeşil, parlak ve kokusu limon aroması taşıyor. Yine kırk kilit otunun e, sporlanmış ilk hali doğal alanlarda bu e, şekilde bulunuyor. Siz de doğada e, gezerken bu bitkileri gördüğünüzde tanımanız ve kısmen nasıl kullanıldığını, şifalı etkilerinin neler olduğunu bilmeniz açısından kısaca bilgiler sunduk. Hepinizi kanalımızdan sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.